Toprak kaybetmemiş Abdülhamit isimli yaşayıcımız soruyor. Selam Efe abi, belki biliyorsundur Twitter'da Cemre adına trans bir milliyetçi vatandaşımız vardı. Kendisi milliyetçi olduğu için önce Twitter'da linç edildi. Sonra iş yerine mailler atarak işten kovdurdular. Yardım istemesine rağmen ne bir kadın örgütü ne de trans hakları örgütleri sesini duymadı. Kağıt toplayıp geçinmeye çalıştı ama Suriyeli birisi tarafından darp ve taciz edilmiş. Maalesef de dün gece canına kıymış. Şu an göründüğü üzere arkadaşlar intihar girişiminde bulunmuş ancak şu an hayattaymış. Bu gerçekten önemli bir konu. Şu anda görebildiğimiz kadarıyla yaşıyor gözüküyor. Bir süre sonra olay kesinleşir. Ne olduğu tam belli değil yani. Milliyetçi olduğum için kendi siyasi görüşüne ters olan LGBTİ dernekleri tarafından işinden attırılmış olduğunu söylüyor. Ve bu olaydan sonra, aslında bu yeni bir olay değil. Bu olaydan sonra aynen SF Su ile konuştuğumuz gibi onunla da konuşmak istedik. Amacımız şu arkadaşlar. Biz arkasında böyle para olan veya herhangi bir siyasi görüş empoze etmeye çalışan derneklerden değiliz. Bizi Crest Foundation, Breast Foundation fonlamıyor. Kimse fonlamıyor bizi yani. Kimse fonlamadığı için hepimizin ayrı ayrı işi gücü var. Mesleğimiz bu değil yani. Mesleğimiz aktivistlik değil. Öyle olunca da fonlanan derneklere göre çok pasif kalıyoruz ister istemez. Mesleği bu olan insanlara göre yani. O yüzden de diyorum ki mümkün mertebe dayanışalım, mümkün mertebe birlik olalım. Yani aynı siyasi görüşteki insanlar, herhangi bir partinin, herhangi bir örgütün adamı olmayan, tek siyasi görüşü Atatürkçülük olan insanlar. Tabii sadece bu da değil. Atatürk'ün ismini kullanmak da istemiyorum açıkçası. Çünkü Atatürk ismini ve Atatürkçülük ismini kullanan ve yanına bile yaklaşmak istemediğimizde bazı gruplar var. Böyle garip bir olay arkadaşlar. Yani her şeyin fanatiği var. Her şeyi kullanmaya çalışan insanlar da var. Biliyorsunuz Türk Feminizm Hareketi diye bir hareket vardı. Oranın sözcüsüyle konuşmuştuk. Yine aynı şekilde bölücü feministler tarafından linçe uğradığını söylüyordu. SF Su ile konuşmuştuk. O da LGBT yürüyüşlerinde Kürdistan sloganları atılmasını eleştirmişti. İlk başta biliyorsunuz öldü denmişti Cemre için. Gerçekten üzülmüştüm. Göz göre göre gitti demiştim kendi kendime. Şöyle bir pozisyonda olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Eğer böyle bir pozisyonda olan bir tanıdığınız varsa bu podcast'ı ona yollayın ki yalnız olmadığını fark etsin. Mesela trans bir insansınız ya da LGBT'siniz. Sizi anlayabilecek bir grup arıyorsunuz. Sizi anlayabilecek bir dernek arıyorsunuz. Ondan sonra sizin gibileri savunduğunu iddia eden bir dernek buluyorsunuz. Sonra bu derneğe gidiyorsunuz. Bu derneğin sizin gibileri kullanarak kendi ideolojilerini pazarlamaya çalışan bir dernek olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki bütün LGBT derneklerinin böyle olmadığını biliyoruz ama böyle olan derneklerin de varlığını biliyoruz. Cemre'nin bu konuda söylediği ne kadar doğru diyorum ya, ulaşamadığımız için ne kadarı doğru bilmiyorum. Yani gerçekten milliyetçi olduğu için diğer LGBT grupları tarafından mı attırıldı? Onu bilmiyorum ama bildiğim başka şeyler var. Reklamını yapmamak için adını söylemeyeceğim başka bir LGBT kişi vardı. O da transtı galiba. Onunla mesela çok kavga ediyorlardı. O kişi direkt bariz belli yani. LGBT'yi paravan olarak kullanıp kendi ideolojisini kendi gibi olan insanlara pazarlamaya çalışan biri, o net yani. Hatta baktığın zaman bunu da hakaret olarak söylemiyorum ha. Gerçekten trans mı değil mi? Ona bile karar vermemiştik. Dediğim gibi hakaret değil bu. Arkadaşlar arasında konuştuk bunu yani. Abi dedik bu gerçekten trans mı yoksa hani o şeyler var ya, molotof atıp kimliğini gizlemek için anasının entarisini giyenler polisten kaçarken. Acaba öyle bir şey mi yoksa gerçekten trans mı? Karar veremedik gerçekten. Bir de böyle bir şey var. Yani bunu görüyoruz. Bunu görünce insanlıktan soğuyoruz. Hatta bir sonraki yapacağım film antoloji filmi demiştim. Bu konularla ilgili olacak. Hiç konuşulmayan, birçok insanın farkında bile olmadığı bir şey çünkü bu. Neyden bahsediyorum? Bir grup, bir dernek çıkıyor, kadın hakları, kadın hakları, kadın beyanı bilmem ne, kendisinden olmayanlara kadın düşmanı falan diyor. Sonra derneğin içinde tecavüzcü çıkıyor mesela. Bu programları hazırlayan adam tecavüzcü çıkıyor mesela. Ya da bu programları hazırlayan adam pezevenk çıkıyor mesela. Ben bu çelişkiyi o kadar çok gördüm ki. Şunu hep görmüyor muyuz arkadaşlar? Bildiğin maganda, bildiğin set magandası, bildiğin işte kadın döven, diğer insanlara karşı hiçbir empatisi olmayan, psikolojik sorunları olan büyük ihtimalle, kafasına esince silah sıkan, kafasına esince arabayla millete çarpan, hiçbir şeyinde hesabını vermek zorunda hissetmeyen kendisini. Yani bildiğin, hani diyorum ya, seri katil programlarını seyrediyorum. Aynı psikoloji, aynı psikoloji. Ama sadece ideolojiden dolayı güzel insan, barış elçisi, kendi söylemediği sözleri söylemiş gibi gösteren, işte posterini satıyorlardı. Yaz bunu da hakim bey, umuda kelepçe vurulmaz. Yaz bunu hakim bey derken yani yumurtalık hakiminin kafasına sıkıyorsun, sana da söylemek isteyen ne diye soruyorlar. Sen de yaz bunu da hakim bey, umuda kelepçe vurulmaz. Bunu mu diyorsun? Dün dağda bir arkadaş şeyi sordu. Ümit'le Umud'un arasındaki fark ne dedi? Umuda kelepçe vurulmaz dedim. Hayır bir de ne kadar salakça bir... Neyse konuyu dağıtmayalım, pardon. Sonra gene 15 dakika silmek zorunda kalmayayım. Bazen o kadar dağılıyor ki konu. Bunu gördüğünüzü düşünün arkadaşlar. Herkes tarafından dışlanmışsınız zaten trans olduğunuz için. Ondan sonra da sizin gibi insanları koruduğunu iddia eden dernekler tarafından da dışlanıyorsunuz. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Birçok seyircim ateist olduğu zaman da aynı sıkıntıyı yaşadığını söyledi. Ama neyse ki güzel bir grup kurduk yani şu an. Ve şu an ateizmi kendi ideolojileri doğrultusunda kullanmaya çalışan güruhtan çok daha güçlüyüz. Türkiye'de çok daha güçlüyüz. Ve bununla da gurur duyuyorum ben. Bu arkadaşlarımız da aynı şekilde örgütlenmeli. Yani aynı şekilde düşünen, aynı ideolojiye sahip olan insanlar örgütlenmeli. Bunu da kesinlikle şey olarak düşünmeyin. Ya zaten az kişiyiz, o da bölünüyor falan. Öyle değil. Maalesef bu insanlar sizden değil. Siz bu insanların umurunda değilsiniz. Sizin haklarınız da bu insanların umurunda değil. Bu insanların umurunda olan sizin gibi toplum tarafından radikalleşmiş kişileri yanına çekmek. Yanına çektikten sonra kendi ideolojilerini enjekte etmeye çalışmak onlara. Yoksa böyle bir saçmalık var mı?
Trans bireyler, LGBT bireyler filanca partiyi desteklemeli. O X partisini desteklemeli. Sen git o X partisinin en çok oy aldığı şehirlere. Bunu söyleyen arkadaş lütfen kanıtlasın bana. Kanıtlayabilir mi? O X partisinin en çok oy aldığı şehirlere git. Orada böyle bir kahveye gir. Ondan sonra de ki ben LGBT'yim. Ben eşcinselim de. Ya da ben transım de. Ondan sonra seni nasıl böyle sevgiyle kucaklıyorlar onu da bir göster bize. Bizi utandır. Oradaki dayılar seni sevgiyle kucaklarken göster. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, dünyada da var, bizde de var, hatta bizde biraz daha abartı olabilir. Solun zavallılığından kaynaklanıyor. Maalesef solun durumu içler acısı. Neden? Sağ iki tane büyük şeyi ele geçirdi, kaptı yani. Milliyetçilik ve muhafazakarlık. Pastanın iki büyük dilimini kaptı. O sebepten dolayı da sol olan kişiler geriye kalan küçük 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 ne grup varsa onları toplamaya çalışıyorlar. O yüzden böyle garip grup bir hal alıyorlar. Bir kişiler öyle röportaj yapmışlar ya trans. Gene böyle sol bir basın. Şaka değil ha. Nasıldı o? Alevi, Kürt, vegan, trans bir kadınla röportaj yaptık diye yayınlamışlar. Ben de şey demiştim onu paylaşırken. Abi sağ muhafazakarlıkla milliyetçiliği kaptı. Bize ne kaldı amk? Sol iki nokta üst üste. Bu konuları başkasıyla konuşmak istemediğini biliyorum Cemre'nin ama yine de ulaşmak istersen ve dertlerini anlatmak istersen biz hep buradayız. İstediğin zaman yayına çıkartabiliriz seni. Benim için böyle insanlar önemli. SF Su gibi, Cemre gibi insanlar önemli. Ya da Türk Feminizm Hareketi'ndeki o bayan gibi insanlar önemli. Neden? Çünkü bu tür şeylerin bir ideolojiye bağlı olmadığını gösteriyorlar. Ve ben bu kişilerin, yani LGBT de olsa, kadın haklarını savunan kişiler de olsa, bu kişilerin zaten böyle radikal siyasi ideolojilerin olmadığını da biliyorum. Bize basında böyle gösterilmeye çalışılıyor. Crest çalışıyor. <laughs> Soros çalışıyor. Gerçekten ha, yalan değil bu arada. Soros'un Türkiye'deki fonladığı derneklerin isimlerine bir bakarsanız görürsünüz yani neden bu tür azınlık koruma dernekleri sanki aynı yerden kontrol ediliyormuş gibi konuşuyor. Hayır, şey bile saçma ki Sosyalist Emekçi Derneği falan oluyor isimler, tamam mı? Artık o normal karşılanıyor ama o bile saçma. Sosyalist Emekçi bilmem ne derneğiysen sen emperyalistlerin terör örgütlerine niye sempati besliyorsun? Çünkü adı böyle olup emperyalistlerin desteklediği Amerika'nın bizzat, yani Amerika'nın bizzat adamların yanında Amerikan bayrağı var. Üstlerinde Amerikan bayrağı var yani. YPG'nin üstlerinde Amerikan bayrağı var. Amerikalılarla sürekli sarmaş dolaş videoları var. Birlikte eğitim görüyorlar, birlikte çalışıyorlar. Onların böyle uzantısı yani. Sosyalistin, emekçinin, solcunun Amerika'nın uzantısıyla ne alakası olabilir? Ne işi olabilir? Böyle olanlar için konuşuyorum tabii. Tutarlı olanlar için konuşmuyorum. Böyle basitleştirerek söylüyorum ki insanlar harbiden gidip başlık falan açıyor. Efe Aydal sosyalistlere terörist dedi falan diye.
Pardon, faşist Efe Aydal. Ha, şu olayı da biliyorum mesela. Benle de bir LGBTİ derneği röportaj yapmıştı ya. O dernek de yok oldu mesela, yok edildi. Onlar da yine kendileri Atatürkçü bir dernekti. Ve bölücü derneklere araları kötüydü. Onlar bunlara sallıyorlardı falan sürekli. Ondan sonra bir gördük kendi Twitter hesaplarına dine hakaret eden paylaşımlar yapılmaya, karikatürler paylaşılmaya başlandı. Bu adamlar biz değiliz demesine rağmen kimse dinlemedi. Sonra siteleri falan ortadan kalktı. Artık ne yapıldıysa adminlerden birini mi ayarttılar, ne yaptılar? Bitirdiler yani. Şu anda o derneği bilmiyorum var mı hala. Ortadan kaldırılmış olabilir. Hani destek vermemek de yetmiyor. Destek vermiyor, o ayrı mesele. Fonlamıyorlar kesinlikle. Kendi kafalarına göre değilse kesinlikle fonlamıyorlar. Bunu ben Türkiye'de de gördüm, yurt dışında da gördüm. Black Lives Matter falan deyip durur YouTube. Hikaye hikaye. Benim takip ettiğim kaç tane siyah YouTuber var. Hepsi de kanalının shadow banlandığını söylüyor. Ve de doğru yani. Görüyorsun. Hani siyahlara destek vardı? Aynı işte muhabbet. Siyahlar ama bizim istediğimiz ideolojide olan siyahlar. Bizim istediğimizi söyleyen siyahlar. Burada da öyle. LGBT hakları ama bizim istediğimizi söyleyen LGBT'ler. Ateist hakları ama bizim istediğimizi söyleyen ateistler. Kürtler için de aynısı geçerli. Kürt hakları ama bizim istediğimizi söyleyen Kürtler. Bizim istediklerimizi söylemeyenler gerçek Kürt değil.